Leylane ezutene Leylane Leylane ezutene Leylane
Leylane, Leylane ve zutene Leylane, Leylane ve zutene Leylane.
Bdu dila hevgirtine Leyla.
Teller takıldı. Şimdi şey olacak. Allah'ın izniyle üstüne püsküllü çim gelecek tellerin üstüne. Betonlu sistem yapmadık, çakma sistem yaptık bu tellerde. Şimdi üstüne püsküllü çim gelince daha güzel bir görüntü olur. Şu açıklıkta biraz açıklık kaldı da en köşede. Onu şey yapacaklar. Mecburen ek ilave yapacaklar. Bunu ek ilave yapmalarını bekliyoruz. Bu armutlar da inşallah sorunsuz olur. Burada bu taşlar. Oo, benim var ya burada acayip işim var ya. Güzel açıldı burası ama temiz oldu. Şu beton blokları aslında balyoz vursam kırılsa böyle düzden ne iyi olurdu ya. En azından beni uğraştırmazdı. Bu armut yandı herhalde ya. Arkadaşlar bilgisi olan varsa söyleyebilir mi? Baya bir şey oldu. Karardı ama çözemedim açıkçası. Yani tutmayan olur diye düşünüyorum da inşallah hepsi tutar, ne diyeyim. Komşunun bahçede de bir şey kalmamış. Şimdi bunları şey yapsak. Bunlar tutsa şimdi bu sene yeter bunlar. Daha bir şey ekmem. Sadece yaban mersinlerini getirip ekeceğim. Onları da şuraya böyle sıra sıra ekerim. Bitti gitti. Beş, onlar beş tane üzümler var. İnşallah üzümler tutmuştur. Şimdi onlar gerçi belli olmazdı. Yağmur mamur da yağıyor. Bakalım. Allah kerim. Onun yapraklarını ben yoldum üzümleri. En azından şey olsun diye. Biraz yani yaprakları yeşil tutmak için çabalamasın diye. Acaba armutta da mı aynısını yapsaydım? Bilgisi olan varsa paylaşsın. Bir de bu armutlarda üç on beş gübre ne zaman vermeliyim? Bunlara aslında bir gübre vermem lazım. Bunlara kanal açmam lazım altlarına.
Bakalım Allah kerim. Bu tahtaları istiflemem lazım. Şuraya bir tandır yapacağız biz. Öyle bir niyetimiz var şu direğin dibinde olan yere. Bakalım Allah kerim ne zaman yaparız artık. Bu kaldırım taşlarının buradan toplanması lazım. Bir sürü iş var. Ben şimdi gideyim aşağıdan o muşmulaları toplayayım. Onlar da ziyan olmasın. Eve götüreyim onları. Ha bir de unutmadan bu sene ben burayı e, ekmek istiyorum. Aslında tandırı falan dedim de ben bu direğin dibine. Bu direğin dibine yapmayacağım. Burayı şöyle çevirip biz ekelim diye düşünüyoruz. Ondan sonra bu tandırı da buraya kurmak istiyoruz. Zaten seyyar yuvarlak tandır olduğu için taşınan buraya kurarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şu an sadece düşünmekle kaldım. Bilmiyorum, belki tandırı aşağıya da götürürüz. Ya da şuraya da yaparız. Bir bakalım bakalım nasıl olacak. Hazır gelmişken dedim şu muşmulayı da toplayayım da ziyan olmasın. Şimdi buna kargalar falan dadanıyormuş. Çok pardon. Çok pardon. Yani bunun dalda olgunlaşır, olgunlaşmaz değil. Ama şöyle bir sıkıntı oluyormuş bunda. Ee, şey dökülüyor, çürüyor. Bunu ne bileyim, ben daha önceden bu meyveyi hiç tüketmedim. Biz bu arsayı aldığımızda zaten üstünde vardı bu ağaç. O yüzden tadı nasıl, şeyi nasıl bilmem. Ama o da hani meyve işte. Varken topla. Yapraklar çok böyle yanık gibi oluyor ama güzel bir meyve. Şöyle bakın yani. O da Allah'ın bir nimeti. Bir tane daha kalmış. Tamam. Durumlar böyle arkadaşlar. Neyse. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Telleri de gösterdim zaten. Takipte kalın bakalım son hali nasıl olacak. Şu ağaçlar budanacak, gübrelenecek. Bir de bunların videosunu da gelir inşallah. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Şimdi gidelim şu taş motoruyla.
Şu teli kesebilirsem, bizim eski teli, ben bunu içeride değerlendireceğim. Eğer onu taş motoruyla onu alabilirsem çok iyi olacak. Onun bağlantılarını, eklerini falan keseyim. Bu da bayağı bir şey ama ya. Öf, nasıl alacağım? Bunun bağlantısını nereden bulacağım ben? Patlak ama ya. Patlak hep. Ee, delik delik. Yırtılmış hep. O zaman kepçe söksün he. Tamam, o zaman öyle yapalım. Çünkü buradan ben nasıl, nereden alacağımı bilmiyorum. Yırtık çünkü. Çoğu yırtık. Hep patlamış. Kepçe sökse daha iyi olur. Taş motoruyla dedim şey yapalım da. Yok. Aa, bu palamutlar olmuş mu acaba? Yok. Kırmızı olmamışlar ki daha. Kırmızı olmamışlar. Küçükler bir de. Hep küçükler kalmış. Aslında bizimkiler bunları topladı da mındar ettiler. Ah, ne karınca var bunda ya. Karınca ne yapıyor ki bunu? Heh. He, söyleyelim. Aynen öyle. Yok şimdi şey zaten gelir birazdan söyleriz ona. Bugün rüzgar yok, güzel güneşli bir hava var. Giderken taş motorunu da götüreyim bari. Şey, matkabı evde lazım.
Üstüm başım battı. E, bu adam burayı nasıl sıfırlayacak ya? E, bu şimdi buraya uğraşırken bu şey kopacak ya, bu arılar da bir bırakmıyorlar insan. Ben tel sağlam sanıyordum da sağlam değilmiş ya. Sağlam olsaydı bu işimize yarardı. Sağlam olsaydı işimize yarardı.